Artık tüm Mercedes model araçlarınız Çağrıcı Teknik ile sağlıklı ve daha güvenli. Özel Mercedes-Benz servisi Çağrıcı Teknik 20 yıllık yetkili servis tecrübesiyle aracınıza bilgisayarlı arıza tespiti, bakım ve onarım yapmaktadır. Çağrıcı Teknik olarak 7 gün 24 saat sizlerin hizmetindeyiz. Unutmayın ki Mercedes'in dilinden uzman bir Mercedesçi anlar. Mercedes'inizi Çağrıcı Teknik Özel Mercedes-Benz servisinde yaptırın, cebiniz ve aklınız rahat etsin. Çağrıcı Teknik Mercedes-Benz Özel Servis, 4 Eylül Sanayi Sitesi, Yeni Nesil Bloklar, 25. Sokak, numara 11'de. Osman Çağrıcı, 0542 695 59 58 veya 0554 617 83 22. Çağrıcı Teknik Özel Mercedes-Benz Servis.